Üç gün kısa gibi görünür ama doğru insanların bir araya geldiği yerde üç gün her şeyi değiştirebilir. Bu kez öyle de oldu. Mağazan Olsun E-Ticaret Zirve Kampı'nda Türkiye'nin dört bir yanından gelen katılımcılar, milyonlarca ciro yapan mağaza sahipleri, en güçlü tedarikçiler ve sektörün en iyi eğitmenleri aynı çatı altında buluştu. Sorular soruldu. Stratejiler masaya yatırıldı. Gerçek senaryolar, gerçek tecrübeler paylaşıldı. Bu önemli buluşmada Ticaret Bakanlığı E-İhracat Daire Başkanı Hasan Önal ve Yıldız Teknik Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor İbrahim Kırçova gibi değerli isimler de bizlerleydi. Kendileri hem ülke vizyonu hem de dünyadaki e-ticaret trendleri ve e-ihracat potansiyeli hakkında çok değerli bilgiler ve örnekler sunarak kampın vizyoner içeriğini zenginleştirdiler ve en önemlisi herkes birbirinden öğrendi. Sadece eğitim değil, birlikte üretilen fikirler, kurulan dostluklar, yapılan iş ortaklıkları bu kampın en değerli kazanımları oldu. Ayrıca en güçlü tedarikçilerimiz de kampa katılanlar için özel ve değerli hediyeler hazırlayarak bu unutulmaz deneyime katkı sağladı. Üç gün boyunca kahkahalar, çalışmalar, yoğun notlar, güçlü sunumlar hepsi bir araya geldi ve ortaya unutulmaz bir deneyim çıktı. Bu kamp bitti ama burada başlayan yolculuk yeni başladı. Şimdi sıra sende. Öğrendiklerini hayata geçirmeye, network'ünü büyütmeye, işini bir üst seviyeye taşımaya. Mağazan Olsun E-Ticaret Zirve Kampı. Kazananların buluşma noktası. Bir sonraki kamp etkinliğimiz Kuşadası'nda görüşmek üzere.